Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life okuldaki ezik kız 2. bölüm geldi. Arkadaşlar, birinci bölümde sesim çıkmadı. Üzgünüm, sesimi açmayı unutmuşum. Ben de orada bomboş konuştum. Ben de dedim hiç kimse niye izlememiş o videomu. Çok kişi izlememiş. Sonra ben de bir izlemeyi denediğimde ses yoktu. O zaman videomuza abone olup like attıysanız videoya geçelim mi? O zaman geçelim. Sabah oldu. Sabah oldu ya. Çok mutluyum. Ay kanka, ben de mutluyum. Biz de gideceğiz artık oraya. E işte bu yüzden ben de mutluyum. Ay neyse, şunları da uyandıralım. Evet. Geldik. Bunlar nerede ya? Uyanın. Ben kime diyeyim, uyansanıza. 5 dakika daha. Evet, 5 dakika daha. Olmaz, uyanın yoksa kafanıza zıplarım. Bana ne? Oğlum. Ay tamam, uyandık. Hadi kahvaltı yapıp okula gideceğiz. Saate baktırmadınız mı? Doğru doğru. <laughs> Ben hala heyecanlıyım. Şuraya koyayım şunu. Hiç kimse görmesin. <laughs> Ay okuldaki son günlerimiz. Bir iki hafta. Sonra yokuz artık okulda. Kız bu ne? Yani ne yapayım kanka, işte oturacaksınız buna. İsterseniz değiştireyim. Tabii ki değiş. Tam değişeyim. Kanka diğerinden bulamadım, bunu otur. İyi ya, çıkın. Direkt kap. Ay bugünkü kahvaltıyı kim hazırlayacak? Bana niye bakıyorsunuz? Evi sahibi sensin. Doğru. Bakayım buzdolabında ne var? Hiçbir şey yok, şaşmadım. Yani tabak mabak vardır belki. Ay ben o kadar mı fakirim? Kanka fakir çıktım. Ne diyeyim? Ya bir tane tabak var. Ya yok yok, şuralarda vardır ya. Ben iyice bir kurcalayayım. Çık şuraya bakacağım. Ay yok yok yok. Ya bir şunu açayım, açılsana ya. Ev çalışmış. Hayatım sen otur yerine, tamam mı? Bekleyin, ben halledeceğim. Şunları kapayım. Ay siz biraz günah gittik. Aha buldum ya, sarı tabaklar.
Sizin yemeğinizi de ben yapıyorum. Ev sahibiymişim güya. He, ev sahibisin kanka. Bak bir de ev sahibine kanka diyor. Ne diyeyim? Tövbe. Şey de. Şey. Adı neydi? Tövbe yani beni de delirtmeyin ha. Ay delirsen ne olur. Ay siz doğru bunu hiç bunları bilmezsiniz. Size bir patates et yapayım doğru. Neyi bilmeyiz ya kanka, dalga geçme. Ay siz bilmezsiniz ah topot yemeği. Hadi piş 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 daha şunları koyacağım. Size patates yapıyorum. Kıymetimi bilin. Ben patates yemem, et yerim. Ben patates yerim, ben de patates. Alın bakalım. Siz şunu bilmezsiniz, bunu ben hiç yiyeyim. Kanka ilk defa bu kadar güzel yemek yaptığını gördüm. Ay ben de ilk defa yiyeyim şunu. Ay gecikeceğiz gecikeceğiz. Böyle şu tabakları hemen atayım gidelim eşyalarımızı alıp. Ay yoksa gecikeceğiz cidden ha. Doğru kanka, gecikirsek hoca bize çok kızar. İşte ben de o yüzden diyorum hadi kalkın kalkın. Ben hemen doğru alt kata inelim. Hemen oradan eşyalarımı almalıyım. Ay hadi hadi siz bekleyin burada bizi. Biz hemen eşyalarımızı alıp geliyoruz. Ay hadi ya kanka. Ay. Hemen hemen almam lazım. Ay bir de buna ezik diyorlar. Benim giydiğim şeylere bak. Bu ne ya? Ay geç kanka geç geç. Ha okul forması. Orada giyeriz. Boş ver, buradaki kalsın öyle. Yürü kız. Kanka yürüsene. Hadi hadi çıkıyoruz. Ay kapıyı açmadan nasıl çıkıyorsunuz? Hemen gidelim.